İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri, gence yaptıkları ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırarak tedavi altına aldı. Abdullah Şakun hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılmayarak hayatını kaybetti. Darbenin, beyninin hayati sinir noktasına denk gelmesi sonucu gencin bilincini kaybettiği ve beynin vücutla bağlantısının kesilerek ölümün gerçekleştiği bilgisine ulaşıldı. Olayın ardından çalışma başlatan Beyoğlu Asayiş Büro Amirliği polisleri, görgü şahitlerinin ifadesine başvurarak güvenlik kamera görüntülerini incelemeye aldı. Yapılan çalışmalar sonucunda dört saldırganın kimliği tespit edildi. Yapılan çalışmalar sonucunda şüpheliler yakalandı. Emniyete götürülen şüpheliler, ifadelerinin alınmasının ardından adliyeye sevk edildi. Bilgisine başvurulan Hüseyin Samet Ç. ve Muhammed Sait beş yüzüncü ise serbest bırakılarak ailelerine teslim edildi. Attığı tokat on dokuz yaşındaki genci canından etti. Dehşet anları kamerada. Beyoğlu'nda on dokuz yaşındaki bir genç aralarında tartışma yaşanan kişilerle buluştu ancak çıkan kavgada başına aldığı tokat darbesiyle bayılarak yere yığıldı. Hastaneye kaldırılan genç, aldığı darbenin beyninin sinir noktasına etki etmesi sonucu hayatını kaybetti. Beyoğlu Asayiş Büro Amirliği polisleri, tokat atan şahısla birlikte üç şüpheliyi yakalarken o dehşet anları ise kameralara yansıdı.